E, pandemi süreci başladığından beri e, sürekli olarak e, yoğun bir şekilde Covid on dokuz vakalarıyla çalışmaktayız. E, bu vakaların mümkün mertebe azalması için elimizden gelen bütün önlemleri, bütün tedbirleri almak için gerekli çabaları göstermekteydik. Bu hafta bunun e, meyvelerini almaya başladık. E, şu an Türkiye'de vaka sayısı olarak en az olan e, il konumundayız, il durumundayız. Bu tabii ki e, bütün sağlık çalışanları olarak e, hepimizi çok mutlu etmiş durumda. E, biz neler yaptık bu konuda? E, filyasyon ekipleri olarak gerçekten bir vaka tespit ettiğimizde e, yerinde müdahaleleri en hızlı şekilde yapmaya çalıştık. E, ne kadar hızlı müdahale ettiysek o kadar e, hızlı bir şekilde temasları tespit ettik ve vakaların yayılmasını e, elimizden geldiğince hızlı bir şekilde azalttık. E, bu bizim için gerçekten çok önemliydi. E, bunun dışında Hakkari Devlet Hastanesi'nde ve diğer e, devlet hastanelerimizde mümkün mertebe e, tedbirlerimizi üst düzeye çıkardık. E, girişlerde hastalarımızın e, ya da hasta yakınlarımızın e, H E S kod uygulamasıyla e, içeri alınmasını sağladık. Girişte yine ateş ölçümlerini yaptık. E, gerekli e, şehir dışından seyahat öyküleri olup olmadığı ya da yakın zamanda bir rahatsızlıkların olup olmadığı yönünde e, sorgulamaları yaptıktan sonra hastane içerisine alımlarını sağladık. E, bunların da tabii ki e, bizim açımızdan e, olumlu sonuçları olmuş oldu. E, bu vaka sayılarının azalmasında bunlar da etkili oldu. E, bunun dışında e, eğer Covid polikliniğine başvuran hastalarımız toplu taşımayla e, geldiyse ya da e, kendi araçlarıyla dahi geldiyse biz mümkün mertebe e, başkalarıyla temasını azaltmak adına ambulanslarla kendi evlerine bırakmayı sağladık. E, bu sayede de vakaların azalmasını sağlamış olduk. E, otomasyon görevlilerimiz, hemşirelerimiz hastalara temas anlamında, hastalara müdahale anlamında mümkün mertebe tedbirleri alırken daha üst düzey, daha dikkatli davranarak yaklaştılar. E, bunlar da tabii ki e, sonuç olarak bizim bu hafta e, Türkiye genelinde il birincisi olmamızı sağladı. Yoğun bakım ünitemizde şu anda e, yatan hastamız, e, Covid pozitif hastamız yok. Servisimizde de aynı durum, e, aynı şekilde. Yani Covid vaka sayısının azalması, toplumda bu sayı azaldığı için hastanelerin de bir e, yükü vardı tabii ki. Hastanelerdeki yükü de sıfıra indirmiş durumda. E, bu konuda da hastanemizde şu an yatan Covid pozitif hastamız yok. E, tabii ki vaka sayısının Türkiye genelinde en az olan il olmamız sebebiyle vatandaşlarımızdan bizim bir ricamız olacak. Kesinlikle rehavete kapılmayalım. E, vaka sayısı azalmış olabilir. E, Türkiye'de en az vaka görülen il olmuş olabiliriz. Ama bu demek değil ki haftaya bizim e, yine aynı şekilde birinci olacağımız anlamına gelmiyor.
E, ne kadar çok önlem alırsak, ne kadar çok dikkat edersek haftaya da birinci olacağız. Tabii ki hava koşullarının e, soğuk olması nedeniyle vatandaşlarımız mümkün mertebe kapalı ortamlarda evde kalmak e, durumunda kaldılar. E, bunun olumlu sonuçları olduğu gibi olumsuz sonuçları da olabilirdi. Vakayı erken tespit ederek evde bir vaka, evde bir kişi pozitif çıktığında ailenin diğer bireylerine bulaşmaması için filyasyonumuzu çok iyi yaptık ki e, evde diğer bireylere ya da komşulara bulaşmasın. E, evet, hava koşulları etkili oldu ama bunun yanında filyasyonla ikisinin birleşmesi bizim için e, pozitif bir dönüş oldu.
Bakalım.
Hakkari'de vaka sayısının e, sıfıra inmesi, yani e, en az sayıya indirgemesi durumunda e, çok büyük bir özverili çalışma vardı kente. E, İnsanlar tabii ki e, bunu birlikte başardı, yönetimle birlikte. E, Bunu beraber yapabilmenin gururu var üzerimizde. Tabii ki e, ilk defa bir sıralamada en başta gelmemiz e, bizim için gurur verici. Tabii ki bu bundan sonra da olmayacağı anlamına gelmiyor. Ee, yani e, işte belli bir süreden sonra, Mart'ın ilk haftasından sonra bütün her yer açıldıktan sonra bunlar bir daha korona bu şehre gelmeyecek anlamına gelmiyor. Tabii ki bunu yine en baştaki özveriyle, en baştaki e, çalışkanlıkla tabii ki devam ettirmeliyiz. E, yani burada aslında vaka sayısını bitirmek e, hepimizin başarısı yönetimle birlikte.
E, Hakkari vatandaşı gerçekten çok duyarlıdır. E, sosyal mesafe, hijyen ve maske. Önemli olan bu üç unsura dikkat ediyor genellikle. Kapalı yerler kapalı zaten gitmiyor. E, taziyeler olmuyor. Gerçekten e, e, devletin koyduğu kurallara uyuyor. Bu kurallar e, bizim için değil zaten. Biz uyduğumuz sürece böyle devam edecek. İnşallah biter. Şu an birinci sıradayız. Demin hastaneden de geldim. Hastanede vaka sayısı yok denilecek, yani hiç yok.